Merhabalar. Bugünkü videomuzda size campervan araç seçiminde nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Biraz onlardan bahsedeceğim. Biliyorsunuz campervan araçlar panelvanlardan dönüştürülüyor ve bu panelvanların ama amacı yük taşımak. O yüzden de piyasada e, temiz bir araç bulmak gerçekten çok zor. Bir önceki videomuzda da bahsettiğimiz gibi beş üzeri araçlarda Ö T V'den muafsınız ve Ö T V ödemiyorsunuz. Fakat e, <laughs> bu Ö T V ödememenin getirmiş olduğu avantaj araç seçiminde ve temiz araç bulmakta size dezavantaj olarak yansıyor. E, çünkü bu araçları e, yük taşımada kullandıkları için araçlar fazla yıpranmış ve e, özellikle araçların içini e, M D F ile kaplıyorlar. E, bu M D F ile kaplama işi de aslında size e, sürpriz olarak geri dönüyor. Çünkü siz arabaya bakıyorsunuz, içi tertemiz, fakat o M D F'nin altında siz campervan dönüşümünde bu M D F'leri söktüğünüz zaman e, asıl gerçekle yüz yüze geliyorsunuz. Bu da biraz şans işin açıkçası. Çünkü siz arabayı alırken e, ya işte bu şu M D F'nin altına da bir bakalım, arabanın altında bir çürük var mı, çarık var mı diye e, bakma şansınız yok. Kimse buna izin vermiyor. E, sadece arabayı lifte kaldırıyorsunuz ve mevcut aracın altına bakıyorsunuz. E, videolarda da gördüğünüz gibi e, bizim aracımız bu şekilde çıktı. E, ve şu anda e, onun üzerine bütün paslar falan e, temizleniyor ve antipas sürülüyor. E, o şekilde bir hazırlık evresinden geçmek gerekecek. E, bu birinci dikkat edilmesi gereken en önemli husus. E, çünkü eğer bulabiliyorsanız kendinize içi M D F kaplanmamış taban saçını görebileceğiniz bir araç bulmak. Böylelikle hiçbir sürprizle karşılaşmazsınız. E, görmüş olduğunuz, bulmuş olduğunuz aracı direkt alabilirsiniz. Bir diğer konu e, motor bakımları e, arabanın. E, ağır bakım diye adlandırılan işte trigger kayışı, V kayışı e, gibi aksamların e, almış olduğunuz araçta değişmesi gerekiyor. Çünkü e, bu eski model araçlar genellikle e, yetkili servislerde değil, işte illerin küçük sanayilerinde ustalar tarafından e, bakımı yapılan araçlar. E, biraz daha böyle günü kurtarmak adına maalesef ki birçoğu e, Küçük arızaları giderilip işte o gün e, gittiği yere kadar gidiyor. Sonra başka bir arızasında tekrar e, sanayiye gidiyor, yapılıyor vesaire. O yüzden arabanın maalesef ki seceresini çok bulabilme şansınız yok. E, bunlar da ağır bakım e, adı altında olan e, bakımlar olduğu için e, maalesef önemli. Ve siz her almış olduğunuz araçta yılı ne olursa olsun, e, kilometresi ne olursa olsun e, bunu da göz önünde bulundurup e, yetkili servis olmasa bile işin ehline götürüp bunları e, tekrar elden geçirmelisiniz ki değişmiş olduğunuz triger kayışının, V kayışının ne zaman değiştiğini, kaçıncı kilometrede değiştiğini, sizi ne kadar götüreceğinizden emin olun. E, araç seçerken e, belli bir bütçeniz varsa özellikle bu gibi ağır bakımlar için e, marka ve modele bağlı olarak e, sekiz ila on bin T L gibi bir bütçe ayırmanızda fayda var. Hem güvenli tarafta kalmış olacaksınız, e, hem de e, bir sürprizle karşılaşmamış olacaksınız işin açıkçası. E, bu bakımları yaptırdıktan sonra e, bir diğer konu e, aracın muayenesi. Şimdi bu panelvanlar her yıl e, muayeneye girmek zorunda. Binek araçlar biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz bilmiyorum. iki yılda bir. E, panelvanlar ise her yıl muayeneye girmesi gerekiyor. Şimdi siz eğer almış olduğunuz aracı hemen campervan dönüşümüne e, başlayacaksınız. Bu noktada muayene tarihinin aslında çok da bir önemi yok. Neden? E, çünkü her yapmış olduğunuz, aracınızda yapmış olduğunuz her değişiklik için e, muayeneye gidip, yani her değişiklikten kastım renk değişikliği, koltuk değişikliği, bunun içerisine koyacağınız ekstra ekipmanlar vesaire için muayeneye gidip bunları işte çeki demiri gibi ruhsata işletmeniz gerekiyor. Ve her işlem için yeni ruhsat çıkartıp yeni ruhsat kıymetli evrak bedeli ödemeniz gerekiyor. Ve araç muayenesi ödemeniz gerekiyor. O yüzden eğer siz aracı alıp ya işte bizim ne zaman başlayacağım belli değil, beş ay sonra da başlarım, altı ay sonra da başlarım neyse diyorsanız o zaman muayenesi yeni yapılmış, muayeneden yeni geçmiş bir araç tercih etmenizde fayda var. Bir diğer husus da e, muayene demişken şimdi aklıma geldi. E, aracın E, yolcu koltukları. Şimdi e, işin açıkçası ben aracımı aldığımda muayenesine iki ay falan vardı. E, bu konuda da acemiydim. E, ruhsatında benim aracımın beş artı bir olarak yazıyor. Pardon, özür dilerim. E, sürücü dahil beş kişi olarak yazıyor. Benim aracımda bir üçlü koltuk vardı. Önde bir ikili koltuk var. E, ve sürücüyle birlikte aslında altı kişi taşıma kapasitesine sahip. Fakat ben muayeneye gittiğimde bana dediler ki sizin aracınızın e, arkasındaki koltuğun üçlü değil ikili olması gerekiyor. O yüzden ben muayeneden sırf bu sebepten geçemedim. Ve e, aracıma ikili bir koltuk bulmak zorunda kaldım. O üçlü koltuğu söktük, yerine iki kol, ikili koltuk taktık. E, bu noktada işte işin içerisine emniyet kemeri gibi bir e, detay giriyor. Eğer işte koltukta e, emniyet kemerinin klipslerini bağlamak için yer varsa arabanın şasisinde de emniyet kemeri olmalı. İşte yoksa buna çok önem vermiyorlar. E, çünkü arabanın şasisinde yok, koltukta bağlama yeri de yok vesaire. Yani o yüzden de her bulduğunuz koltuğu da e, maalesef takamıyorsunuz. E, atıyorum klipsli bir koltuk bulduysanız bu sefer içerisine kemer takmak zorundasınız. E, biz sorduk, soruşturduk, bir yerlerden bulduk. Bunu da böyle hallettik. Ama aklınızda bulunsun mutlaka. E, aracın ruhsatında yazan koltuk sayısı ile, koltuk sayısı değil, e, taşıma istihap haddi ile kişi taşıma sayısı ile e, koltuk sayısı sürücü dahil olarak eşleşmeli. E, bir de e, bu süreçte öğrendik ki piyasada çok fazla kilometresiyle de oynanmış araçlar var. E, bir diğer e, önerim size almış olduğunuz aracın mutlaka e, son muayenesine ait olan evrağını görün. Çünkü orada aracınızın e, son muayeneye girmiş olduğu kilometre işleniyor. Eğer aracınızda bir kilometre ile oynama yapıldı ise siz bunu zaten o noktada görüyor olacaksınız. Çünkü araç örneğin maksimum bir sene önce ya da on ay önce neyse muayeneye gitmiştir. E, aracın kilometresi geri gidemeyeceğine göre bu noktada siz kilometresiyle oynanmamış bir araç almış olabilirsiniz diyorum. Gene olabilirsiniz diyorum. Bunun en doğru yöntemi e, buraya linkini yazacağım. E, Post P T T'nin e, bir servisi var. E, buraya aracınızın şase numarasını giriyorsunuz.
E, ve bu şase numarasından size aracın e, son beş yıl içerisinde girmiş olduğu muayeneleri, kilometresini ve tarihlerini gösteren bir e, evrak gönderiyorlar. Böylece siz aracın bundan iki üç yıl önce de muayeneye girmiş olduğu kilometrelerini görebiliyorsunuz. Bu da bir dipnot. Koltuk konusuna değinmişken biliyorsunuz campervan dönüşümlerinde bazen ikili koltuğu söküp yerine tekli koltuk takmak istenebiliyor. Burada da şöyle küçük bir detay var. Biliyorsunuz karavan dönüşümlerinde siz T S'den onay almak zorundasınız. Böyle bir koltuk değişimi yaptığınızda T S size bu dönüşümü kimin yaptığını ve bunun belgeli bir kurum olup olmadığını soruyor. Yani bu koltuğu değiştirecek olan firmaların, yanlış hatırlamıyorsam tip bir belgesi diye bir belge var. Bu belgeye sahip olmalı gerekiyor. Aksi takdirde T S'den geçemiyorsunuz. Aynı çeki demiri gibi aslında. Aracınıza taktırdığınız çeki demirinin de hakeza e, C belgeli e, ve T S tarafından onaylı kurumlar tarafından e, üretilmiş ve takılmış olması isteniyor. Ee, bazen e, bizim yaptığımız gibi e, aracınızın rengini de değiştirmek isteyebilirsiniz. E, biliyorsunuz bizim aracımız çift renk. E, bunun için de e, gene aracı boyattıktan sonra e, muayeneye gitmeniz lazım. Muayeneden geçip ruhsata işletmeniz gerekiyor. Burada da muayene esnasında sizden e, fatura istiyorlar. Aracı boyayan firmadan olabilir, boya malzemelerini almış olduğunuz yerden olabilir. Ee, yaklaşık yüz elli iki yüz T L'lik bir fatura bunun için yeterli. Yani bu arada hani aracı boyattırdınız biliyorsunuz, e, bu tarz işlerde çok K D V işin içerisine girmiyor. E, on bin lira gibi bir rakam ödediyseniz kalkıp on bin liralık bir fatura kestirmenize gerek yok. E, böyle sembolik aracı e, boyattığınızı resmi olarak gösteren ve mutlaka faturasında aracın plakasının yazılı olduğu e, güncel tarihli bir faturaya ihtiyacınız var. E, sanırım onun da bir ay süresi var. Yani siz aracınızı boyattınız, faturanızı aldınız. O bir ay içerisinde gidip bunu ruhsata işletmeniz lazım. Aksi takdirde o faturanın artık bir geçerliliği kalmıyor. E, biraz da sizlere e, bizim gibi bu campervan dönüşümünü e, Transporter T dört e, araçlardan yapmak isteyenlere tavsiyelerde bulunmak istiyorum. E, şimdi bu araçların iki motor tipi var. iki dört ve iki beş. iki dörtler seksen dokuz doksan beygir, iki beşler turbolu yüz iki beygir. iki dört bu süreçte ben aracımı seçerken iki modeli de e, kullandım, deneyimledim e, ve maalesef iki dörtler iki beşlere göre inanılmaz ağır araçlar. E, şimdi şöyle düşünmek gerekiyor. Siz aracınızın arkasına yaklaşık olarak beş yüz altı yüz kilo aralığında değişen bir düzenek yerleştireceksiniz ve bunu sürekli taşıyacaksınız. Bu tabi dolaylı yoldan sizin yakıtınızı etkileyecek, aracınızın çekişini etkileyecek, özellikle yokuş çıkma performansını son derece etkileyecek. O yüzden biraz daha güçlü bir motora sahip olan araç tercih etmekte fayda var. Tabii ki arasında fiyat farkı var. iki dörtlerle iki beşler arasında ama kesinlikle bu fiyat farkını vermeye değer. Çünkü iki beşler iki dörtlere göre inanılmaz seri ve performanslı. Bir de videonun başında da söylediğim gibi bu araçların bakımları genellikle o gün yaşanan arızalarını gidererek ve bir sonraki olduğunda işte tekrar gideriz sanayiye yaptırırız mantığında çözülüyor. E, Ve maalesef ki e, zaman içerisinde e, bu araçlarda e, yani transportun özelinde söylemiyorum bu arada bunu, yani eski model araçlarda insanlar böyle antifriz koymayı vesaire koymayı artık önemsemiyorlar. E, Siz aracınızı full bakımlarını yaptırdıktan sonra e, aracınıza antifriz koyarsanız eğer, uzun zaman aracında antifriz bulunmayan bir arabaya e, borularında oluşan kireçler ve paslar antifrizin etkisiyle çözünüyor ve orada kılcal çatlaklar meydana geliyor. Ee, burada radyatörünüzden su kaçağı meydana geliyor, borularınızdan su kaçakları başlıyor vesaire vesaire. O yüzden ee, ya siz de aracınıza antifriz koymayın ya da koyuyorsanız bilin ki e, çok kısa bir süre içerisinde radyatörünüzde bir su e, kaçağı problemi yaşayacaksınız. O yüzden yola çıkmadan e, biraz beklemenizde fayda var. E, ve bu sistemi, radyatör sistemini su kaçaklarında gidermeniz gerekebilir. E, bunlar e, araç alım sürecinde, bakımları sürecinde e, benim deneyimlemiş olduklarım. E, bir kısmını e, Araştırdım. Bir kısmını e, ustalardan öğrendim, yaptırırken öğrendim. E, o yüzden e, bütçelendirme yaparken on yaş ve üzeri araçlarda bence e, bugünün koşullarında, iki bin yirmi koşullarında on ila on beş bin liralık bir ek bütçeyi de araç fiyatının üzerine ekleyerek e, kenarda bulundurmanızı size tavsiye ederim. E, eğer sürprizlerle karşılaşmazsanız, baş, evet, <laughs> söyleyemedim. Sürprizlerle karşılaşmazsanız ne ala, e, bütçeniz cebinizde, paranız cebinizde kalır ve bunu iş düzeneğin içerisinde kullanırsınız. E, ama karşılaşırsanız da üzülmemiş olursunuz. E, çünkü diyorum hani yaşı büyük bir araç alıyorsunuz. E, ağır koşullarda, ağır şartlar altında çalışmış araçlar bunlar. E, aklınızda bulunsun. Konuyla ilgili sorularınız varsa e, lütfen yorumlar bölümüne yazın. E, bildiğim kadarıyla, deneyimlediğim kadarıyla e, cevaplamaya çalışayım. E, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Biz campervan sürecine başladık ve deneyimlerimizi burada paylaşmaya devam edeceğiz. Teşekkürler.